Bahçıvanizm kanalından herkese merhaba. Bu videomda genel olarak en çok merak edilen konulardan biri olan mum çiçeği neden çiçek açmaz konusunu ele aldım. Mum çiçeği bakımından ziyade çiçek açma sorununa odaklandığım ve araştırma yaptığım videomu izlemeden önce kısa bir vakit ayırıp kanalıma abone olmanızı ve diğer videolarımı kaçırmamanızı tavsiye ediyor. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Mum çiçeğinin kökleri sıcak tutulmalıdır. Fazla sulamak, sulama işlemini akşamları yapmak, saksıya gereğinden fazla toprak koymak köklerin serin kalmasına sebep olur. Bu durumda mum çiçeği sağlıklı bir gelişme göstermez ve çiçek açmaz. Mum çiçeği yeterli ışık almıyorsa çiçek açmayacaktır. Mum çiçeğini büyük saksıya dikmek çiçek açması için uzun bir süre beklemenize sebep olur. Büyük saksıdaki mum çiçeği toprağı kökleriyle doldurmak isteyecek ve vaktinin uzunca bir bölümünü buna ayıracağından dolayı çiçek açma zamanı bulamayacaktır. Mum çiçeği sabır gerektirir. Yani çiçek açmadığı için her ay yerini değiştirirseniz, toprağıyla, suyuyla ilgili farklı yöntemler denerseniz belki de kendisini çiçek açmaya hazırlayan çiçeğinizin sürekli farklı bir koşula adapte olmaya çalışmasına sebep olacak, çiçek açmasını geciktireceksiniz. Dikkat! Mum çiçeğiniz tomurcuklandıysa kesinlikle yerini değiştirmeye, hareket ettirmeye çalışmayın. Aksi takdirde tomurcukların nereye kaçacağını dahi göremez, tomurcukların öylece kurumasına sebep olabilirsiniz. Sulama yapacağınız zamanı ve su sıcaklığını iyi seçmelisiniz. Akşam vakitlerinde yapacağınız sulama, köklerin soğuk kalmasına neden olacağından dolayı çiçeklenme olmaz. Suladığınız zamanı iyi seçseniz bile vereceğiniz su oda sıcaklığında olmalıdır. Bu koşul sağlanmadığında yeniden internete girip mum çiçeği neden çiçek açmıyor diye kendinizi sorgulamak durumunda kalabilirsiniz. Sulama yaparken dikkat etmeniz gereken faktörlerden biri de tomurcuklanma zamanı dışındaki zamanlarda toprağın kurumasına fırsat vermeniz olacaktır. Yani toprak tam olarak kuruduktan sonra sulama yapın. Tomurcuklandıktan sonra ise toprağın nemi bitmek üzereyken, yani tam olarak kurumasını beklemeden kontrollü bir şekilde sulamaya devam edin. Kesme şeker kullanırsanız mum çiçeğiniz hemen çiçek açacaktır gibi internette gezen bir bilgi gördüm. Bunu kesinlikle yapmayın. Kesme şeker konusuyla ilgili hazırlayacağım ayrı bir videoda bunu da detaylı bir şekilde anlatacağım. Gübre kullanacaksanız zamanlamaya özen göstermelisiniz. Yaz aylarında gübre kullanımı yapmayın. Sonbahar ve kış ayları da bitkinizin dinlenme dönemidir. Gübreleme için en uygun zaman ilkbahar ayları olacaktır. Bunu da dozunda yapmalı, çiçek açmadı, gübresi az geldi diye bir düşünceye kapılıp gübrelemeyi daha yoğun yapmaktan kaçınmalısınız. Şimdilik bu kadar. Yaptığım araştırmalarla size elimden geldiğince her konuda yardımcı olmaya devam edeceğim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve aklınıza takılan her konuda yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.